Merhaba arkadaşlar, bir önceki dersimizde dizinin tanımını ve dizi çeşitlerini görmüştük. Şimdi ise genel terimi verilen diziler üzerinde soru türlerini göreceğiz. Burada konu olarak anlatacağımız bir şey yok arkadaşlar. Bize bir dizinin genel terimi yani kuralı verilecek ve bunun üzerine bazı sorular sorulacak ve nasıl yaklaşmamız gerektiği üzerine konuşacağız sizlerle. Şimdi bize bir dizinin genel terimi verildiği zaman herhangi bir noktadaki değerini rahatlıkla bulabiliriz. Mesela AN'i verdi, A2 kaçtır dedi, n yerine 2 yazarak bunu bulabilirsin. Bu tarz basit soruları biz zaten fonksiyonlarda vesaire yapmıştık arkadaşlar. Burada değer bulmaktan ziyade biraz daha farklı soru türleri üzerinde duracağız. Mesela ilk sorumuzda AN ve BN dizileri verilmiş ve diyor ki kaçıncı terimleri birbirine eşittir diyor. Şimdi n yerine ben ikisinde de öyle bir şey yazıyorum ki, bir sayı yazıyorum ki arkadaşlar ikisinde de aynı değeri veriyor bana. Diyelim ki AN'de n yerine x yazıyorum ve BN'de de n yerine x yazıyorum. Bu durumda bu ikisi birbirine eşit oluyormuş. Acaba bu x nedir? Bunu bulmaya çalışacağız. AN'de n yerine x yazınca x eksi 1 bölü 4 oldu, eşittir. BN'de n yerine x yazınca 6 bölü x artı 1 oldu. İçler dışlar yapıyorum. Bakın x eksi 1 x artı 1 çarpımı 2 kare farkından x kare eksi 1 oldu. Eşittir 24 oldu. Buradan x kare eşittir 25 geldi. Ve x eşittir bir eksi 5 olabilir. Bir de x eşittir artı 5 olabilir. Ama arkadaşlar bizim burada bulduğumuz x nedir? AN dizisinde indise yazdığımız yani n yerine yazdığımız değerler. Peki AN dizisinde n yerine biz ne yazabiliriz? Pozitif tam sayılar yazabiliriz değil mi sadece? Çünkü dizinin tanım kümesi neydi? Pozitif tam sayılardı. O zaman arkadaşlar burada eksi 5'i alamam. Çünkü pozitif bir tam sayı değil. Bu durumda bu iki dizinin 5. terimleri yani A5 ve B5 birbirine eşit oluyormuş. O yüzden cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuzda AN dizisini bize vermiş ve diyor ki bu dizinin kaç terimi 7 bölü 5'ten büyüktür diyor. Yani n yerine hangi değerleri yazdığım zaman tanım kümemden bana sonucunda 7 bölü 5'ten büyük değerler üretir. Burada n yerine yazacağım pozitif tam sayıları tek tek düşünmeyeceğim arkadaşlar. Eşitsizlik kuracağım. Özellikle bakın böyle büyüktür, küçüktür tarzı sorularda neyden büyük ya da küçük olması isteniyorsa ona göre eşitsizlik kuracağız. Şimdi 4n artı 1 bölü 3n eksi 2 ifademin 7 bölü 5'ten büyük olmasını istiyorum n yerine değer yazdığımda. Burada biz n yerine tekrar n yazdığımızı düşünüyoruz. Şimdi arkadaşlar biz eşitsizlik konumuzda şundan bahsetmiştik sizlere. Eşitsizliklerde değişken içeren çarpanla içler dışlar çarpımı yapılmaz. Çünkü bu negatif de olabilir. Bu durumda karşıya attığınızda eşitsizlik yön değiştirir. Pozitif olursa da eşitsizlik aynen kalır demiştik. İşte bu ikilemden dolayı içler dışlar yapamayız demiştik. Ama dipnot olarak şunu da düşmüştük. Değişkenin bulunduğu çarpanın siz kesin olarak işaretini biliyorsanız, yani artı da olabilir, eksi de olabilir gibi bir ikilem olmuyorsa o zaman içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Bakın ben burada n yerine en küçük kaç yazabilirim? A n dizisinin indisi olduğu için pozitif tam sayılar tanım kümemden seçmem lazım n yerine yazacağım değerleri ve buradaki en küçük sayı da 1'dir değil mi? Dolayısıyla en küçük değerim olan 1'i yazdığım zaman 3 eksi 2'den 1 yaptı. Yani pozitif. Daha sonrasında artan değerleri koyduğumda sürekli pozitif değer verecektir bu bana. Gözle görülebiliyor. Doğrusal bir fonksiyon ve artan bir fonksiyon.
O yüzden arkadaşlar burada paydadaki ifade daima pozitiftir. Bu durumda ben 7 ile bu ifadeyi karşılıklı çarpabilirim. Yani karşılıklı atabiliriz sağa sola. Tabii 5 ile de yukarıdakini çarpacağım. O da sürekli pozitif değer veriyor. Gözle görülebiliyor yine n yerine koyacağımız değerlerde. Bu durumda arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptığımızda eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. Ve 5 ile 4n artı 1'i çarpıyorum. 20n artı 5 büyüktür. 3n eksi 2 ile 7'yi çarpıyorum. 21n eksi 14 şeklinde olacaktır. Buradan 20n'i sağ tarafa, eksi 14'ü sol tarafa atıyorum ve 19 büyük n oluyor arkadaşlar. Demek ki bakın n 19'dan küçük değerler aldığı zaman bu ifadem 7 bölü 5'ten büyük geliyormuş sürekli. O zaman arkadaşlar n'in alt sınırı nedir? Sıfırdan büyük olmak zorunda ve pozitif tam sayı olacak. Bu durumda 1, 2, 3 nokta nokta nereye kadar? 18'e kadar. 19'da eşitlik yok, onu veremeyiz. İşte n yerine vereceğim bu değerlerde, yani bu terimlerde nedir onlar? A1, A2, A3 nokta nokta A18'e kadar olan terimlerin hepsi bana 7 bölü 5'ten büyük değer veriyor. Bu durumda arkadaşlar kaç tane terim var burada? 1'den 18'e kadar 18 tane. Burada arkadaşlar şöyle bir detaya değinmek istiyorum. Aslında eşitsizliklerden bildiğimiz bir şey bu durum. Eğer bu alt tarafta veya üst tarafta pay ya da payda da n yerine vereceğim bazı değerlerde pozitif, bazı değerlerde negatif sonuçlar elde ediyorsam, yani o bahsettiğim ikilem söz konusuysa içler dışlar çarpımı yapamayız. Peki ne yapacağız? 7 bölü 5'i sol tarafa atacağız. Eşitsizliğin bir tarafını 0 yapıp burada cebirsel işlemler yapacağız. Bunu da hatırlatmış olalım eşitsizlikler konumuzda. Üçüncü sorumuzda genel terimi bu şekilde verilen sayı dizisinin kaç terimi 2 ile 10 açık aralığında bulunur diyor. Bu aralıkta olmasını istiyorsak arkadaşlar o zaman bu aralığa yönelik bir eşitsizlik kuralım. 2'den büyük olacak 6n artı 4 bölü 4n eksi 3 yazıyorum ve 10'dan da küçük olacaktır. Burada aslında ne var? Eşitsizlik sistemi var değil mi arkadaşlar? Bakın bir 2'den büyük olması durumu var, bir de 10'dan küçük olması durumu var. Bunu ben 2'ye ayırarak yapacağım. Önce 2'den büyük olması eşitsizliğini kuruyorum. 6n artı 4 bölü 4n eksi 3. Arkadaşlar yine bakın aşağıda n yerine en küçük 1 verebiliyorum. 2, 3, 4 şeklinde değerler verebiliyoruz ya. Bu verdiğim değerlerin hepsinde burası daima nedir? Pozitiftir. O zaman ben bunu sol tarafa atabilirim. Eşitsizliğin yön değiştirmeyeceğinden eminim çünkü. Bu durumda arkadaşlar 2 ile 4n eksi 3'ü çarpıyorum. 8n eksi 6 yaptı. Küçük 6n artı 4 oldu. 6n'i sol tarafa, eksi 6'yı sağ tarafa atıyorum. 2n küçük 10 oldu ve n küçük 5 olarak bulunmuş oldu. Bu dursun. Şimdi ikinci parçayı oluşturuyorum. 6n artı 4 bölü 4n eksi 3 küçük 10 olacaktır. Yine bu daima pozitif olduğu için sağ tarafa atabilirim. 6n artı 4 küçük 40n eksi 30 oldu. 6n'i sağ tarafa, eksi 30'u sol tarafa atıyorum. 34 küçük 34n oldu. Her tarafı 34'e bölersem n büyük 1 geldi. Evet arkadaşlar ne yapacağız? Eşitsizlik sistemi olduğu için bu iki çözüm aralığını kesiştireceğiz. Bakın 5'ten küçük 1'den büyük. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 1'den büyük N değeri 5'ten de küçük. Bu aralıkta n yerine verebileceğim pozitif tam sayılar nelerdir? 2, 3 ve 4. Yani A2, A3 ve A4 terimleri bu genel terimde 2 ile 10 arasında değer veriyormuş bana. O halde toplamda 3 tane 2 ile 10 arasında değer veren terimimiz vardır diyoruz. Dördüncü sorumuzda genel terimi AN olan dizinin kaç terimi negatiftir demiş bana. Negatif demek arkadaşlar sıfırdan küçük olması demek değil mi? Bu şekilde eşitsizliğimi kuruyorum. Şimdi burada karşımızda temel matematikteki eşitsizlik yok değil mi? Basit eşitsizlik. Ne var? Bizim AYT kampımızda gördüğümüz eşitsizlik konusundaki bir durum söz konusu. Yani tablo yapacağız. Öncelikle arkadaşlar kökleri buluyorum bakın. Şu çarpanı sıfıra eşitlediğimde n bir eksi 5 gelir, bir de artı 5 gelir. Şu çarpanı sıfıra eşitlediğimde n eksi 3 bölü 2 gelir. Şu çarpanı eşitlediğimde de n 7 bölü 3 gelir. İşaretimiz nedir? N kare pozitif, 2n pozitif, 3n pozitif. Çarp böl yine pozitif olacak. Yani tabloda sağ taraftan artıyla başlayacağım. Kökleri küçükten büyüğe soldan sağa yerleştiriyorum arkadaşlar. Eksi 5 en küçük, sonra eksi 3 bölü 2 geliyor. Sonra 7 bölü 3, sonra ise 5 gelecektir. Eşitsizliğimizde eşitlik olmadığı için bu köklerin içi boş olacak. Yani dahil olmayacaklar değil mi? İşaretimiz artıydı. Artıyla başlıyorum. Eksi, artı, eksi, artı. Her tek katlı kökte işaretimiz değişiyordu. Benden ne olsun isteniliyor? Sıfırdan küçük, yani negatif olması isteniliyor. O zaman arkadaşlar eksili bölgeleri çözüm aralığı olarak alacağız değil mi? Şimdi dikkat ederseniz buradakiler eksi 5 ile eksi 3 bölü 2 arasında, yani daima negatif değerli arkadaşlar. Ama bizim burada bulduğumuz çözüm aralığı neyin çözüm aralığı? N'in. Yani AN genel teriminde indistir. Bu indise de biz ne yazabiliyorduk? Tanım kümemiz olan pozitif tam sayıları yazabiliyorduk. O zaman arkadaşlar burayı çözüm aralığı olarak almayacağım dizilerde çalıştığımız için. Normalde bu herhangi rastgele bir fonksiyon olsaydı, bir dizinin genel terimi olmasaydı çözüm aralığımız da burası da olacaktı. Ama dizi özel tanımlı bir fonksiyon olduğu için ve burası da özel tanımımıza uymadığı için burayı atıyoruz arkadaşlar. Peki sağ taraftaki aralığımızda bir sıkıntı var mı? Yok. Burası 7 bölü 3 ile 5 arası ve pozitif tam sayılar barındırıyor değil mi? 7 bölü 3 yaklaşık olarak 2 küsürlü bir sayıdır ve 2,5 gibi düşün bunu. 2,5'tan sonra gelen ilk tam sayı nedir? 3'tür. Sonra ne var? 4 var ve uç noktalar dahil olmadığı için 5'i alamam. Demek ki arkadaşlar A3 ve A4 terimleri bana negatif değer veriyormuş burada. O zaman toplamda 2 tane terimimiz negatif değerliymiş. Burada arkadaşlar soruda şöyle ufak bir farklılık yaparsak bakın. Negatiftir değil de pozitif değildir deseydi eğer bana, o zaman ne yapacaktık? Bazı arkadaşlar da pozitif değildirle negatiftir aynı şey gibi bir yorumlama canlanıyor kafalarında ama doğru değil arkadaşlar. Çok ufak bir farklılık var aralarında ve sonucu, işlemi, her şeyi etkileyen bir ufak farklılık bu. O da nedir? Eğer negatiftir derse sıfır negatif olmadığı için eşitlik koymayız. Yani sıfırı dahil etmeyiz. Ama pozitif değildir derse, pozitif değildir dediği zaman hem negatifleri hem de sıfırı da kastediyor. Çünkü sıfır aynı zamanda pozitif de değil. O yüzden arkadaşlar pozitif değildir deseydi sıfıra eşitlik koyarak yapacaktık.
Ve bu durumda 5 de gelecekti çözüm kümemizden. Yani cevabımız 3 olacaktı. Bu duruma da dikkat edelim arkadaşlar. Beşinci sorumuzda AN dizisinin en büyük değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar AN dizisine bakıyorum. İkinci dereceden bir ifade. İkinci dereceden ifadelerin ben grafiklerin ne olduğunu biliyorum. Daha önceden görmüştük. Parabol olduğunu biliyorum değil mi? Bakın şimdi parabol olduğunu keşfettik ve bana en büyük değer soruyor. Parabol ve en büyük değer. Bu ne demek arkadaşlar? Tepe noktası demek değil mi? Şimdi bunu grafik üzerinde yorumlayarak yapacağım sizlere. Bu parabolün kolları aşağı doğru dönüktür. N karenin katsayısı negatif olduğu için yani şöyle bir şey olacak. Şöyle x, y düzlemimizde çizelim rastgele. Şimdi arkadaşlar parabolün en büyük değeri ve en küçük değeri ikisi de tepe noktasının ordinatıdır. Ama kollar aşağı doğru dönükse tepe en büyük değeri verir. Yukarı doğru dönükse en küçük değeri verir. Şimdi burada da aşağı doğru dönük olduğu için en büyük değeri soruyor ve ben neye bakacağım? Tepe noktasının değerine bakacağım. Değer dediği için ordinatı göz önüne alacağım. Ama bu ordinatı veren apsis nedir? Bunu nasıl tespit ediyorduk? Tepe noktasının koordinatları hatırlarsanız r virgül k'ydı ve y eşittir ax kare artı bx artı c standart yazılımında biz r'yi nasıl buluyorduk? Eksi b bölü 2a formülüyle buluyorduk. Bunları hep anlattığımız için sadece hızlıca hatırlatarak geçiyorum arkadaşlar. O halde ben şu parabolik ifadede eksi b bölü 2a formülü yaparak bana en büyük değeri verecek apsis noktasını tespit edeceğim. Bu durumda arkadaşlar r dediğimiz, bakın burada dizi yazılımına geçiş yaptığınızda r dediğimiz n'dir. Çünkü apsis dediğimiz indiste yazandır. Yani biz bu an'i bir önceki dersimizde dizinin tanımını verirken fn olarak tanımlamıştık ya, fn'i an olarak kullanacağız diye. Bakın f'te içeriye yazılan şey nedir? Apsistir. Siz apsisi f'te x yerine yazarsınız, ordinat bulursunuz değil mi? İşte o yüzden buradaki indis de apsistir. Ve ben burada r'yi yani apsisi bulurken de n olarak düşüneceğim onu. Özellikle bunun üzerine duruyorum ki birazdan karşılaşacağımız durumda rahat yorum yapabilmek için. Şimdi arkadaşlar r dedik, eksi b dediğimiz 9, a dediğimiz eksi 2, 2 katı eksi 4 yaptı. Bu da artı 9 bölü 4 yapacaktır. Şimdi arkadaşlar eğer bu normal bir parabol sorusu olsaydı verilen fonksiyonda n yerine 9 bölü 4'ü yazıp en büyük değerini tespit edecektim. Ama bu bir dizi sorusu olduğu için bulduğum r değeri n olduğu için ve n de pozitif tam sayı alabildiği için sadece 9 bölü 4'ü veremem arkadaşlar n yerine. Peki ne yapacağım? Şimdi arkadaşlar 9 bölü 4 dediğimiz reelde bunun tam tepe noktasının apsisidir. Ancak dediğimiz gibi dizilerde çalıştığımız için ben 9 bölü 4'ü veremiyorum. Demek ki aslında tam olarak maksimum değerini bulamıyorum ben dizi üzerinden hareket ettiğim için. O zaman diyorum ki arkadaşlar bu 9 bölü 4'e çok yakın komşulukta bulunan ve tam sayı olan iki değeri alıyorum. Bir soldan bir sağdan. 9 bölü 4 yaklaşık olarak nedir? 2 küsürlü bir sayıdır değil mi? İçinde 2 kere var. O zaman arkadaşlar bu 9 bölü 4'e en yakın olan bir 2 var, Bir de 3 var. Yani 2 ile 3 arasında olduğunu görüyoruz rahatlıkla. O halde madem ben 9 bölü 4'ün verdiği tam maksimum değeri bulamıyorum, 9 bölü 4'e en yakın olan 2'nin ya da 3'ün hangisi artık daha yakınsa maksimum değeri, bunların değerini tespit etmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar normalde bir A2 ve A3'ü denememiz gerekir değil mi? Ama aslında burada hangisinin daha büyük getireceğini de rahatlıkla görebiliriz. Nasıl? Biz 9 bölü 4'ü yaklaşık olarak 2 küsürlü bir sayı dedik. Ama halbuki tam olarak bu kaçtır? Rahatlıkla bulabiliriz bunu değil mi? 9'u 4'e bölüyorum. 2 kere var. 8 çıkardım 1. 1'in yanına 0 attım, virgül koydum. Onun içinde 4 kaç kere var? 2 kere var yine arkadaşlar değil mi? Bakın daha devam ettirmeme gerek yok. 2,2 sayısı sayı doğrusu üzerinde hangisine daha yakındır? 2'ye daha yakındır değil mi? Peki arkadaşlar şimdi parabol yorumu yapıyoruz. Bakın daha önce yaptığımız yorumlar. Ben tepe noktasına yaklaştıkça x ekseni üzerinde görüntüm ne olacaktır? Artacaktır değil mi? Yani tepeye ne kadar yaklaşırsam maksimum görüntüye o kadar yaklaşacağım demektir. Görüntüm o kadar artacaktır. Kollar aşağı doğru dönük olduğu için. O halde arkadaşlar 2 daha yakın olduğuna göre demek ki A2 bana en büyük değeri veren terim olacaktır. O halde şurada n yerine 2 yazıyorum. Eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı 9 çarpı 2 artı 7. Burası eksi 8 yaptı. Artı 18 artı 7'den 17 olarak cevabımız bulunacaktır. Yani D şıkkı. Bakın A3'ü de tespit edin arkadaşlar. A3 A2'den daha küçük geleceğini göreceksiniz. Çünkü tepenin apsisinden daha uzakta 2'ye göre. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Bu dizinin kaç terimi tam sayıdır diyor bize arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz soruları yapabilmek için şuna bakmanız lazım. 3 farklı formatta karşınıza çıkar bu. Bunun en basit formatı şöyle olur. Mesela n artı 34 bölü n deseydi ben burada tek tek n'e bölecektim ikisini de pay kısmındaki ifadeleri ve şunlar gidecekti. Burası tam olacaktı. 34 bölü n'de 34'ü tam bölenleri düşünecektim ki bunun cevabı tam sayı gelsin sürekli. Bu en basiti. Bir tık daha zoru olan ise bize sorulan bu soru tarzı arkadaşlar. Payda da çünkü sadece n yok, n artı 4 var. Yani böyle parçalayamam. Peki burada ne yapacağız? Onu düşünelim. Arkadaşlar yapacağımız şey şu. Paydadaki ifademizin aynısını pay kısmında oluşturuyorum. Yani n artı 4'ü direkt kafadan yazıyorum hiçbir şey düşünmeden. Daha sonra diyorum ki şimdi ben pay kısmında nasıl bir etki oluşturdum? Normalde n artı 34'tü, ben n artı 4 yaptım bunu. Ama bunun orijinalini bozamam değil mi? Yani n artı 34 olması lazım yukarısı. O zaman buraya ne eklersem n artı 34 olur? 30 eklersem değil mi? Şimdi n artı 4'e bölüyorum. Bakın şu artının ayırdığına göre şöyle iki terim olarak düşünüyorum bunları ve ikisini ayrı ayrı n artı 4'e bölüyorum. N artı 4 bölü n artı 4 artı 30 bölü n artı 4 şeklinde oldu. Şunlar gitti ve burası tam sayı oldu. Artı 30 bölü n artı 4 şeklinde oldu. Yani arkadaşlar şurada da ve burada bizim sorumuzda yaptığımızda da amacımız hep şu. Bir tane sayı ve o sayı bölen n'li bir ifade. Bunu elde edebilmek. Bütün yorumları buna göre yapıyoruz. Çünkü böyle olduğu zaman tam getirmesi daha kolay oluyor bunları. Neden? 30'u tam bölenleri düşüneceksin. Ne var? 1 var, 2 var, 3 var, 5 var, 6 var, 10 var, 15 var ve 30'un kendisi var değil mi? Ama şimdi biz burada tabii n artı 4'ün tamamının bu değerleri aldığını düşündük. Bizim aradığımız ne?
N değerleri değil mi? Şimdi n artı 4 1 olursa 30'u tam bölüyor. Ama n artı 4'ün 1 olması için n'in kaç olması lazım? Eksi 3 olması lazım değil mi? Ne ile 4'ü toplarsam 1 olur? Eksi 3. N artı 4'ün 2 olması için n'in eksi 2 olması lazım. N artı 4'ün 3 olması için n'in eksi 1 olması lazım. N artı 4'ün 5 olması için 1 olması lazım. Kısacası arkadaşlar hep 4 çıkarıyoruz. N artı 4 buysa n'in kendisi 4 eksi olacaktır. Yani burası 2 olacak 6'ya karşılık, 10'a karşılık 6 olacak, 15'e karşılık 11 olacak, 30'a karşılık da 26 olmalıdır n. Peki arkadaşlar n dediğimiz şey nedir? AN dizisinin indisi değil mi? Yani AN dizisinde n yerine verdiğim değerler. Bu da ne olmak zorundaydı? Pozitif tam sayı olmak zorundaydı. O zaman arkadaşlar ben burada şu eksi 3'ü, eksi 2 ve eksi 1'i n yerine veremem. Bunlar gitti. Şunları verebilir miyim? Tabii ki de bunlar pozitif tam sayı. Bakın demek ki arkadaşlar A1, A2, A6, A11 ve A26 terimleri, bakın tek tek hangi terimler olduğunu da çok rahatlıkla tespit edebiliyoruz bu şekilde. Bu terimler bu dizide yerine yazıldığında indis değerleri tam sayı yapıyormuş. Kaç tane oldu? 2, 4, 5 tane oldu arkadaşlar. Yani cevabımız E şıkkı. Yani burada bu tarz sorularda n yerine ne yazarsam tam sayı gelir diye tek tek düşünerek işin içinden çıkamazsınız. Mesela sen birinci ve ikinci değerlerin tam sayı getirdiğini gördün. 3'ün, 4'ün, 5'in getirdiğini görmedin. Ondan sonra diyeceksin ki ya 3 terimdir tam sayı gelmiyor. Demek ki bundan sonra da gelmeyecek diye bir genellemeye kapılıp hataya düşebilirsin. Ya da ta 26'ya kadar nasıl gideceksin yani? Bunu tek tek düşünmek mantıklı bir yaklaşım değil, değil mi? O yüzden arkadaşlar şu yöntemi kullanmak zorundayız daima. Evet, böylelikle dizilerin ikinci dersinde sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde indirgeme bağıntısıyla verilen dizileri göreceğiz ve üzerine sorular çözeceğiz arkadaşlar. Derslerimizi beğenir ve abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.